Beş on gün oldu ki mu'tada inkiyat ile ben, sabahleyin çıkıvermiştim evden erkenden. Bizim mahallede İstanbul'un kenarı demek, sokaklarında gezilmez ki yüzme bilmeyerek. Adım başında derin bir buhayre dalgalanır. Sular karardı mı artık gelen gelir dayanır. Buyur Hamit Efendi, bir firari de veren seni.
Sağ olasın Akif Bey, zahmet oldu. Yağmur gelmeden pazara yetişeyim diye acele ederken çok fena tökezledim. Son anda kendimi toparlamasam az daha sepetle beraber yuvarlanıp gidecektim.
Acele etmekte haklısın Hamit Efendi. Yağmur fena bastıracak, öyle gözüküyor. Haydi pazar olsun.
Selametle.
O sarpurde harap evlerin saçaklarına, sığınmış öyle giderken hemen ayaklarına. Delilimin koca bir şey takıldı. Baktım ki genişçe bir küfe yatmakta. Hem epey eski. Bu bir hamal küfesiymiş. Acep kimin derken, On üç yaşında kadar bir çocuk gelip öteden.
Benim babam senin altında öldü. Sen sokağın ortasında böyle kurumla yat.
Ah benim oğlum. Gel etme, kırma şunu. Ne istedin küfeden yavrum? Ağzı yok dili yok. Baban sekiz sene kullandı bunu. Hem derdi ki çok uğurlu bir küfedir. Hiç yüksüz bırakmadı beni. Baban gidince demek ki o da öksüz kaldı. Ah oğlum, bebek misin? Daha öğrenemedin mi? Ananla kardeşini onunla besleyeceksin.
Annenin sözünü dinle.
Sakallı senin işin yok mu? Git cehennem ol şuradan. Sabah sabah dırlanıp durma. Benim içim yanıyor. Daha kadar babam gitti.
Şimdi baban yaşında adamdan ne istedin? Adamcağız yanlış bir şey mi dedi?
Bırak hanım bırak. Çocuktur o. Kusura bakmam ben. Oğlum senin adın nedir?
Hasan.
Hasan dinle. Zararlı sen çıkacaksın bütün bu hiddetle. Benim de yandı içim anlayınca derdinizi. Fakat baban sana ısmarlayıp da gitti sizi. O bunca yıl çalışıp alnının teriyle seni nasıl büyüttü? Bugün sen de kendi kardeşini yetim bırakmayarak besleyip büyütmelisin.
Küfeyle öyle mi?
Tabii küfeyle. Fakat bu sözün öfken niye? Kuzum çalışmak ayıp mı? Yük taşımak günah mı? Ayıp olan el ayak işlerken dilencilik yapmak.
Ne güzel dedi. Öp bakayım amcanın elini oğlum.
Unuttun öyle mi? Bayramda komşunun gelini demedi miydi? Dayım yatılı mektepte zabittir, senin zihnin açık diye. Ona söyleyip beni mektebe koyacaktı. Sense okutma, bu yaşta mal yap beni.
Söz anladım uzun, hem de pek uzun sürecek. Benimse vardı o gün birçok işlerim görecek. Bıraktım onları, saptım yokuşlu bir yoldan. Ne oldu şimdi acep? Kim bilir zavallı Hasan.
Bunlar iki akçesini sen. Eyvallah. Peki peki peki.
Çocuğa bak. Gördün mü bak neler yapıyorlar. Bak ne güzel kazanlar, görüyor musun kızım?
Ben parana göre verdim ana, dalga geçme ya.
Kızım.
Baba.
Bir tane alalım.
Baba, develeri ne zaman göreceğiz?
Kömürcüler kapısından geçelim kızım. Ondan sonra göreceğiz. Hele sen bir tatlını bitir.
Develer kömürleri mi taşıyor?
Evet kızım.
Yorulmuyorlar mı?
Hayır hayır kızım.
Baba, bunlar asker mi?
Hayır kızım, bunlar talebe. Rüştiye talebesi. Birazdan oynayacak hepsi bunların. Ne iyi. Fakat Hasan babasından kalan o pis küfeyi ki ezmek istedi görmekle rehgüzarında. İlelebet çekecek duşi ızdırarında. O yük değil, kaderin bir cezası masuma. Yazık, günahı nedir bilmeyen şu mahkuma.